Herkese merhabalar.
Yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında okullar uzaktan eğitime geçti. Bu kapsamda evde eğitime devam eden öğretmen ve öğrenciler farklı ve yaratıcı çalışmalar gerçekleştiriyor. Isparta Güzel Sanatlar Lisesi öğretmen ve öğrencileri sosyal medyada başlattıkları "Maskemi takıyorum, sanatımı yapıyorum" etkinliği sayesinde farklı şekillerle boyadıkları maskeleriyle sanatlarını evde sürdürüyorlar.
Akıma davet eden Filiz arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Mesajı aldım.
Öğretmen ve öğrenciler çektikleri videolarla da sosyal medya üzerinden bu etkinliğe birbirlerini davet ediyorlar.
Bir çaba gerektirir. Evet, ben de sanatımı maskemle yapıyorum. Ve sevgili arkadaşlarım Ebru Hoca ve Aykut Hoca'ya sıra sizde diyorum.
Yeniden sağlıkla kavuşacağımız günleri iple çekiyorum. Ben de bu akıma okulumuz matematik öğretmeni güzel arkadaşım Esenay'ı ve 11A sınıfı öğrencilerinden Dilek Kırca'yı davet ediyorum. Hoşçakalın.
Isparta Güzel Sanatlar Lisesi Müdürü Abdullah Taner Türkcan, bu etkinlikte dünyayı yeniden keşfetmeye çalışmadıklarını, sanatın iyileştirici yönünü kullanmak istediklerini söyledi. Türkcan, hayatın öğretici ve bir o kadar da ilham verici yanını kullanalım. Okuyalım, müzik dinleyelim, dinlenelim ama hep sanat üretelim düşüncesiyle sosyal medyada devam eden maske kullanımına yönelik farkındalık yaratmak amacıyla maske boyama etkinliği başlattık. Maskeler üzerinde su bazlı boyalar, kara kalem, kuru boya ve pastel boya ile yaptığımız resimler ile baharın rengi yüzümüze değsin, yüzümüzdeki kocaman gülümseme çevremize yayılsın istiyoruz dedi.
Buradan herkese merhaba. Ben de bu akıma katıldım. Beni bu akıma davet ettiği için Sogent arkadaşıma çok teşekkür ediyorum.
Hazırlanan boyalı maskelerle sosyal medyada videolar paylaştığını ifade eden Türkcan, öğrenci ve öğretmenlerimiz görmek istedikleri isimleri söyleyerek bu etkinliğe davet ediyor. Bu şekilde etkinliğimiz yayılıyor diye konuştu.